Looking at me.
Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman açıklama kısmında vereceğim linke gidiyorsunuz. Buradan Get Start Now'a tıklayıp kullanıcı isminizi girip link account'a tıklıyorsunuz. Buradan Earn Points kısmından Search 1, Search 2, Search 3 kısmında anketler, uygulamalar veya quizler yaparak point kazanıyorsunuz. Bir point 1 Robux eşittir arkadaşlar. Cash out kısmından Robux'unuzu yükleyebilirsiniz. Ve quest kısmından görevler yapıp görevlerden point kazanabilirsiniz. Quick Office kısmından puanlarınızla kostümler alabilirsiniz. More kısmından codes kısmına gidip, yani açıklama kısmında vereceğim kodlardan URDC server 60K net redeem diyerek bedava Robux kazanabilirsiniz. Ben önceden girdiğim için vermedi. Bir tane daha kodumuz var. Roblox 12K. Bunu da girerek bir Robux'unuzu kazanabilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, başlıktan da anlayacağınız üzere Auto Clicker nasıl yani yapılır diye yapılır. Roblox ve benzeri oyunlarda işe yarar. Yani farklı farklı oyunlarda veya normal şeyde işe yarayabilir. Arkadaşlar, ilk önce benim açıklama kısmında vereceğim linke gidiyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi böyle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buraya açıklama kısmında vereceğim linke yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere buradan arkadaşlar Auto Clicker diye bir şey geliyor. Buna download diyorsunuz. Download deyince şöyle bir şey gelecek. Auto Clicker diye. Bakın o ama şöyle indirilenleri açıyorsunuz. Buraya gelecek. Bakın şöyle atayım istiyorsanız böyle bir şey gelecek. Bunu buraya atıyorsunuz. Tamam, bunu kapatabilirsiniz. Yani bunu da kapatabilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan Auto Clicker'a iki kere tıklayıp çalıştır diyorsunuz. Bu önemli değil arkadaşlar bu şu dosya ama dursun. Gördüğünüz üzere buradan kaç dakikada bir, yani kaç saniyede kaç dakikada bir tıklasın diyor. Bunu ayarlayabilirsiniz. Bu 100 milyon seconds kalsın. Bu bir times arkadaşlar. Buradan hangi şeyimiz tıklasın onu seçiyoruz. Left. Sonra buradan start, bu sizde arkadaşlar hangi tuş hatırlamıyorum ama bir tuş olacak. Buradan start deyip buradan tuşunuzu değiştirebilirsiniz. Ben F1'de kullanıyorum. OK diyorum. Arkadaşlar, hemen Roblox'umuzu açalım o zaman. Bakın size göstereceğim. Bu sadece Roblox için mi başka mesela dur hemen Mr. Legans'ta deneyelim.
Hem Muscle Elegance'ı denerken hesap makinesini de açayım gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, auto clicker'ımız var. Dur şöyle ben şunu 2 dakika arkadaşlar, oyunun sesini kapatalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu arada Muscle Elegance'ın gelmesini istiyorsanız çok güzel bir like atın. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere buradayız ya. Mesela biz şöyle bir yere gidelim, bizi öldürmesinler. Çoğu öldürebilecek durumda da değiller sanki de. 3'e basıyorum mesela ben, kas çalışmış iyisi. Gördüğünüz üzere buradan auto clicker'ımı açıyorum. F1'e tıklıyorum. Bunu kapatıyorum. Bakın şu an elimi bıraktım. Vallahi bıraktım. Yani inanmanızı çok sağlayamam ama vallahi bıraktım. Bakın şu an ellerim havada, kendisi kas yapıyor. İsterseniz şöyle de gösterebilirim. Ben bakın F1'e zaten tekrar tıklayınca kasılması duruyor. Şimdi oyundan çıkalım. Leave diyelim. Hesap makinesinde deneyeceğiz. Bakın F1'e bastım. Şöyle koyalım. Bakın 0. Bakın. Ya ben bu kadar tıklayabilir miyim? Bakın fare sesi gelir her türlü. Yani bu yüzden yani bakın takı takı. Ama en fazla bu kadar yapabildiğimiz için şunları silemiyoruz. Eşittir falan diyelim. Bakın. Şu an ben böyle böyle rastgele tıklamam bakın. Fareyi götürürken ben tıklar mıyım boşa boşuna? Tıklamam. O yüzden böyle yani. Auto clicker'ımız yüklenmiş oluyor ama şöyle ben bir auto clicker kapatayım. Bakın buradan da zaten record, bunu bilmiyorum. Bunu çarpıya basın buraya gelirse. Bu arkadaşlar cursor position current location. Bakın video sonuna kadar izleyin. Bu da böyle olacak. Bu ikisi burada olacak. Times 1 dakika olsun. Tamam mı? Bu seconds arkadaşlar, mesela 2 yaparsanız bunu 2 saniyede bir tıklar. Sonra işte auto clicker'ımız bu sayede yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.